Yıldız Tilbe'den ilginç bir sahne performansı daha geldi arkadaşlar. Yıldız Tilbe dün akşam verdiği konserde topuklu ayakkabılarını çıkarıp terliklerini giydi. Sonra da düşen elbisesini düzeltmeye başladı. İşte o görüntüler sizlerle arkadaşlar. Yıldız Tilbe'nin alışılmanın dışında gerçekleşen bu tarz konserleri artık izleyicileri tarafından sürpriz olmuyor diyebiliriz. Yine o gecelerden biriydi. Yıldız Tilbe kendisini rahatsız eden topuklu ayakkabılarını çıkarıp yanında getirdiği hazır terliklerini giyerek sahnesini öyle devam etti. O görüntüler izleyicileri rahatsız etmedi açıkçası arkadaşlar. Çünkü Yıldız Tilbe'nin bu tarz hareketlerine izleyiciler de alışkındı. Belki de Yıldız Tilbe'yi Yıldız Tilbe yapan böyle oluşuydu. İşte o geceden görüntüler sizlerle arkadaşlar. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Bu sevdalar boşuna.